Evet, GSM İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy S24 batarya değişimi yapacağız. Evet, malzemelerimizi köşeye koyalım. ASD bilekliğimizi takalım arkadaşlar. Ve hızlıca onarımıza geçelim. Evet, cihazımızı açalım arkadaşlar. Bakım modunda, müşterimiz bakım modunda bıraktı cihazımızı. Cihazımızı kapatıyoruz. Ve arka kapağını ısıtarak onarımına başlıyoruz. Evet, ısımı güzel bir şekilde yayarak çeviriyorum arkadaşlar cihazın etrafında. Kaç derece olmuş onu da kontrol edelim hızlıca. 63-51 derece, 51 ile 63 derece arasında. Biraz daha ısıttıktan sonra arka kapağımızı güzelce sökebiliriz. Evet, yeterlidir arkadaşlar. Evet, neşterimi kasayla kapak arasına sokuyorum. Alkolümü döküyorum arkadaşlar. Ve gitar penamla birlikte dört bir köşeyi geziyorum. Direkt kapağımı çıkartıyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi kapağımızı çıkarttık arkadaşlar. Vidalarımızı çıkartıyoruz. Evet, kablosuz şarj board'umuzu yerinden çıkarttık arkadaşlar. Batarya konnektörümüzü yerinden çıkartıyoruz. Ekran konnektörü, ara fleximiz bu şekilde çıkartayım. Ve koaksiyel kablomuz. Evet, bataryamın köşelerini alkolümü döküyorum arkadaşlar. Ve Demir çubuğumla çok fazla kastırmadan hafif bir şekilde yerinden çıkartıyorum arkadaşlar. Bu durumdayken flexlere hiçbir zarar vermez. Flexler boş olduğu için. Evet. Hızlıca yeni servis bataryamı kutusundan çıkartayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi orijinal servis bataryamız. Evet, direkt buraya takıyorum. Yerine oturtturdum arkadaşlar. Ara fleximi yerine oturtturdum. Ekran fleximi yerine oturtturdum. Ve batarya konnektörümü yerine oturtturuyorum. Tabii ki NFC antenimizde, yani kablosuz şarj standımızda, fleximizi de yerine oturtturduk arkadaşlar. Evet, vidalarımı yerine takıyorum. Evet. Silikonumu çok ince bir şekilde arkadaşlar dört bir köşemize sıkıyoruz. Ve arka kapağımızı yerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi power tuşumuza basalım. Evet, şarjımız yok galiba arkadaşlar. Yok, açılacağız, evet. Samsung yazımız geldi. Bu arada mengeneyi de oturtturalım cihazımızı. Evet. Onarımımız bitti arkadaşlar. Bu şekilde koyayım eski bataryamızı da. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.